Karşınızda yeni Hyundai Elantra. Arkadaşlar bu araç Türkiye'ye ilk geldiği gün tırın üstünde çekimini gerçekleştirmiştim. Ondan sonra gelip bayide çekimini yapmıştım. Şimdi tekrardan bakalım bu araçta fiyatlar nasıl oldu. Hem de tekrardan şöyle bir inceleyelim istiyorum. En dolu paketimiz yani Elite paketimiz. Style, Style Comfort, Smart ve Elite olarak 4 paketten oluşuyor otomobil. Bizim inceleyeceğimiz en full donanımlı olan yani Elite paket. Bizleri ağzına kadar dolu olan Elite pakette neler karşılıyor onlara bakacağız. Araç güzel. Birkaç detay yapılmış araca. Büyük ihtimal aksesuar paketi var. Çünkü marşpiyerlerde, bagaj üstünde bakın o spoiler'ı görebiliyorsunuz. Ya şöyle çok güzel durmuyor mu ya arkadan? Şu an bakın çok hoşuma gitti. Böyle bir A7 görünümü var sanki ya. Bakınca sanki A7'ymiş gibi görünüyor. Çok güzel bir duruşu var şu an. İlk geldiğinde buraya farklı bir rengini incelemiştik. Beyaz daha çok yakışmış. Şöyle bir renk incelemiştik. Bu çok bir kendini belli etmiyor ama beyaz rengi gerçekten çok belli etmiş. Gelin ön taraftaki tasarımdan, farlardan başlayalım. Yeni modellerde artık üçgen detaylarını Hyundai'da görebiliyoruz. Bakın burada Elantra'da üçgen detayları ızgarada gördük. Tucson'da bu üçgen detaylara çok sık rastlamıştık. Arabanın stoplarından tutun her yerine kadar üçgen detayları ufak ufak yerleştirmişlerdi. Burun tarafı biraz farklı duruyor. Bilmiyorum hani siz beğeniyor musunuz? Arkasını ben daha çok beğeniyorum. Ön taraf biraz daha farklı. Yolda çok güzel görünüyor. Çok böyle yola yapışıyor olarak görünüyor. Test etmedim. Testini ileriki günlerde yapmayı düşünüyorum. Bakalım bize neler hissettirecek. Önemli olan o. Duruş her şey değil biliyorsunuz. Farlara gelelim. Farlarımız mercekli farlar var. Kısalar ve uzunlarımız mercekli. Onu görebiliyoruz. Sinyallerimiz halojen. Hemen burada yer alıyor. Yani bu segmentte bir otomobilin halojen sinyal olması hoş değil. Hemen burada parlak detaylar var. Bu tamamen bildiğiniz ayna gibi görünüyor. Ve boydan boya tamponun bir ucundan bir ucuna kadar uzanmış. Hemen yan tarafa jant lastiklere bir bakalım. Çift renk kullanılmış, gümüş ve koyu renkler görebiliyoruz. Piyano bilek gibi görünüyor. Ebatlara bakalım hemen. 225 45 R17. Ön tarafta yalıtım malzemesi yok. Yine de sinyalimiz var. Anahtarsız giriş ve çalıştırma araçta mevcut. Açtığınızda da hemen burada kapıda aydınlatmalar var. Bunu düşünmüşler, gayet güzel olmuş. Arka tarafa hemen bakalım. Yalıtım halısı görebiliyoruz. Demin de söylediğim gibi hemen arkaya gelelim. Arka taraf en çok beni cezbeden kısım oldu. Şu görünüme bakar mısınız ya?
Gerçekten çok şık değil mi? Hani Hyundai Elantra hani bu kasayla arkasını gerçekten çok güzelleştirdi. Difüzör detayları çok keskin hatlara sahip. Hemen burada görebiliyorsunuz. Arka sis tam ortada. Sanki bir yarış arabasındaymış gibi öyle bir hissiyat veriyor. Logonun hemen üstündeki o noktada geri görüş kamerası. Tek sıkıntı diğer paketlerde, konfor pakette vesaire aracı bagajını dışarıdan açamıyorsunuz. Ya anahtardan ya da içerideki hemen koltuğun yanındaki yerden açmanız gerekiyor. Ama Elite'de hemen şurada tuş var. Buna bastığınızda sadece şöyle kalkıyor. Tamamen açılsa çok güzel olacaktı. Biz elimizle desteklememiz gerekiyor. Bagajın litresini ben size buraya yazacağım. Hemen bakalım. Evet. Kore arabası olarak hemen buralarda herhangi bir şekilde bölme yok. Herhangi bir eşya koysanız sürekli bagajın içerisinde oynayacaktır. Herhangi bir bakıyorum, bir askı yeri falan da göremedim. Tamamen boş bir alan olarak görünüyor. Yukarı tarafa gelen benim dikkatimi çeken şey şurası oldu. Yani şurası biraz bilmiyorum kalitesiz geldi. Sadece burada bir parça olması gerektiği için konmuş gibi duruyor. İyi olan şey iyi, kötü olan şey kötü diyorum. Şöyle baktığımızda arkası gayet şık. Spoiler detayı gerçekten çok yakışmış bu araba. Yani beyaz olduğu için bu siyah detay inanılmaz güzel olmuş. Yukarıda sanki köpek balığı sırtı bir antenimiz var gibi, bakar mısınız? Çok güzel. Ayrıca bu araçta sunroof var. Cam filmi olduğunu görüyorum. Arka camlar filmli. Bakar mısınız? Hemen burada da film olduğu belli çünkü normalde bu kadar karartı gelmiyor. İçeri geçelim. İçerideki detaylara bakalım. Burada bakın, göstermeyi unuttum. Marşpiyerlerimizde de şöyle siyah aksesuarlar var. Evet, içeri geldik. İçerisi o sportiflikten hemen premium'a dönüyor. Çünkü rengimiz değişti. Ekranlarımızı hemen görebiliyoruz. Renk aracı tamamen değiştiriyor. Göğüs ve döşemelerin rengi çok farklı. Koltukların rengi daha açık renk tercih edilmiş. Şöyle gelelim. Buralarda işte plastik detaylar var. Bu plastik detay olmaması gerekiyor bence. Özellikle yukarıda. Bakın burada yumuşak bir malzeme kullanmışlar. Gayet güzel ama buranın da bence yumuşak olması gerekiyordu. Hemen burada tekrardan bakıyorum. Evet, burası yumuşak malzeme. Gayet iyi. Katlanır aynalarımızın hemen tuşları burada. Güzel. Normal standart bir cebimiz var. Öyle çok geniş değil. Bakın dediğim o kol burada. Diğer düşük paketlerde buradan açmanız gerekiyor. Ayrıca benzin kapağını da buradan açabiliyorsunuz. Direksiyon ve ön göğüsün rengini ben çok sevdim. Çok güzel duruyor. Gayet güzel bir rengi var. Direksiyonumuz çok hoş. Burada krom detaylar var bakın. Gayet güzel. Böyle bakalım, buralar yumuş yumuş. Buralar yumuşak.
Kapımızı kapatalım. Ses oluyor. Yukarıya gelelim. Yukarıda ayna detayımız var. Ama bunlar da ekstra olarak şöyle açmanız gerekiyor. Yani bunu açtığınızda otomatik yanmıyor bu sürgüyü. Burada karartmalı aynalarımızı görebiliyoruz. Hemen etrafında şurada bir çerçeve var. Oradan fark ediliyor. Burada sarı bir aydınlatma var. Yani bunların beyaz olması gerekiyordu bence. Onun dışında şuraya baktığımız zaman benim hoşuma gitmeyen bir detay. Hemen söyleyeyim. Şurası oldu. Şurayı ben pek sevemedim. Bu zamanlarda biliyorsunuz artık sürücüyü yolculardan ayırmaya çalışıyorlar. Hyundai da şu anda bunu yapmış durumda. Çünkü bu kokpit yapısıyla beraber hemen şuradaki parçayla beraber tamamen diğer yolculardan sürücü kendini soyutluyor. Ekran bana dönük, ortadaki ekran hemen tam karşımda. Bir de bu parçayı koyduktan sonra artık yan yolcu, arkadakiler benim umurumda değil. Ben tamamen sürüşe odaklıyım ve buradaki paneli ayarlamaya odaklıyım. Yeni modellerde dediğim gibi bütün birçok marka bunu yapıyor. Hyundai Elantra'da da bunu görebiliyoruz. Şurada kontak yapalım araca. Şöyle ekranlarımız hemen geldi. Selamladı bizi. Sürüş asistanlarımız var. Şerit takip sistemimiz var araçta. Hemen buradan onu aktif edebiliyorsunuz. Ayrıca çarpışma önleyici uyarımızı da buradan aktif edebiliyoruz. Belli hızlardan sonra bu çalışıyor. Düşük hızlarda şerit takip çalışmıyor. Belli bir hıza ulaştığınızda şeritleri hemen okumaya başlıyor ve direksiyona müdahale ediyor. Siz şeridinizden kaçtığınız zaman. Şurada hemen sürüş bilgilerimizi kontrol edebiliyoruz. Aydınlatmaya bakalım. Burada panelin aydınlatmasını açabiliyoruz. Tek dokunuşla konforlu sinyal vesaire var araçta. Onun dışında aracın standart ayarlarını yapabiliyoruz. Burada sesli komutlarımız ve radyo ayarlayabileceğimiz taraf var. Burası da hemen karşımızdaki ekrana müdahale ediyor. Yan tarafa geldiğimizde bakın buralarda şu parçalar çıkıyor. Tamamen siyah bir görünüm aldığında çok daha şık görünecektir. Şu an bu beyaz detaylar biraz sizi farklı ve kötü gösterebilir. Farklı, kötü görünebilir ama jelatinler çıktığında çok daha güzel bir ekran tasarımı bizlere karşılayacak. Burada tuşlu bir şuralar tuşlu radyo ve medya kısmı. Standart bir ekran var. Öyle Android vari bir ekran değil. Sadece radyonuzu ayarlayabileceğiniz, Apple CarPlay ve Android Auto'yu ayarlayabileceğiniz bir ekran. Araçta navigasyon olmadığı için dediğim gibi CarPlay'den ayarlayabiliyorsunuz. Aşağı geldiğimizde klima menfezlerimiz gayet güzel. Boydan boya tüm göğüsü kaplıyor ve güzel bir çizgi halinde devam etmiş. Gayet şık görünüyor. Burada hemen klimalarımız var.
Bunlar çift bölmeli klimalar. Mavi ışık farklı. Bunu gece görmek lazım. Hemen burada vitesimizi görebiliyoruz. Burada geri görüş kameramıza hemen bakabiliriz. Yani kamera detayı öyle çok iyi değil. Standart diyebileceğimiz bir görüntü kalitesi sunuyor bizlere. Drive modlarımız var. Heh, şimdi oldu ya. Ekran değişmiyor diyorum. Değiştiğini biliyorum ama bir türlü bulamadım. Sinir oldum. Drive modlarımız da sadece değişiyor. Şöyle bir kırmızı detay. Şöyle standarda dönüyor Smart'ta. Normal, Eco, Sport ve Smart. Smart ne oluyor? Sizin sürüş bilgilerinizi araç kendi hafızasına alıyor arkadaşlar ve siz gün geçtikçe bunları kaydediyor. İleriki zamanlarda sizin sürüş stilinize göre aracın gaz tepkimesini, vitesi ona göre ayarlıyor. Hemen bakalım. Elektronik park frenimiz ve auto hold'umuz var. Elektronik park freni Elite'de geliyor. Diğer Comfort'ta ve Style'da, Style Comfort'ta o yok. Kötü bir özel, yani kötü bir duruşu var manuel el freninin. Çünkü tam burada yer alıyor ve bildiğiniz tam şu konumda, şu yükseklik konumunda bir el freni çekili olduğunda, tabi indirdiğinizde daha aşağıda ama çektiğinizde böyle bildiğiniz burada kocaman bir sopa var gibi görünüyor. Burada bardaklıklarımız var. Burada deri bir kolçağımız var. Kolçağımıza bakalım. USB girişimiz var ve USB girişi de aydınlatılmış. O güzel bir detay. Hemen buraya geçelim. Standart bir torpidomuz var. Standart büyüklüklerde, çok büyük değil. Ve en son olarak koltuklarımıza bakalım. Koltuklarımız gayet güzel. Böyle hissetmeye çalışacağım. Evet. Kumaş. Yan taraflara bakıyorum. Yan taraflarda tamamen kumaş. Tamamen kumaş bir koltuk gelmiş. En azından yarı deri döşeme olabilirdi koltuklarımız. Daha iyi olurdu. Şimdi ben koltuğu kendime göre ayarlayayım. Ön tarafı, bir de arkaya geçip diz baş mesafesine bakalım. Arka tarafa hemen geliyoruz. Tabii benim boyumu kesinlikle baz almayın. Benim boyum 1.92. Hemen şöyle baktığımda dik konumdayım. Şöyle bir 4 parmak mesafem var. Gayet rahat. Diz mesafesi olarak iyi ama hemen şöyle baktığımızda baş mesafesi benim için sıkıntılı. Biraz daha şöyle rahat oturursam tamamen dizlerim değecek şekilde, o zaman şöyle rahat bir şekilde seyahat edebilirim burada. Ama 1.80 boylarında bir insan burada rahatlıkla seyahat edebilir. Hemen buraya bakalım. Ortada hemen klima menfezlerimizi görebiliyoruz. Burada farklı bir detay var mı ona bakıyorum ama Herhangi bir USB veya Type-C 12 volt giriş göremedim. Kapılarımıza bakalım. Kapılarımız burası plastik. Burada deri hissiyatlı bir parça var ama yumuşak malzeme, bu deri değil. Buraya geldiğimizde burası da tamamen plastik olarak geliyor. Burada koltuk, burada kol dayamamız var ama açamıyorum. Şöyle göstereyim, naylon olduğu için. Hyundai bu şekilde naylonu bırakmayı seviyor. Açmıyor. Bu şekilde naylonlu duruyor. Daha iyi, güzel. Sarı bir aydınlatmamız var ekstradan burada. Arkadaşlar sizler aracı nasıl buldunuz? Hyundai Elantra Elite paket bu şekilde. Beğendiniz mi? Sizlerin görüşü nedir? Ben yolda çok fazla görmüyorum. Nadir birazcık. Öyle söyleyebilirim. Sevilmediğinden mi yoksa fiyatından mı? Şimdi fiyatına gelelim. Araç şu anda sahibi yok. Bu zamanda böyle hani araç bulmak zaten zor ama şu anda gelip bu aracı satın alabilirsiniz. Bu araç boşta. Elite paket şu anki fiyatı 605.000 TL. Eğer ki araç arıyorsanız, Elite paket arıyorsanız şu anda Hyundai Fertan Otomotiv'e gelip Kocaeli'nde bu aracı satın alabilirsiniz ve görüşmelere başlayabilirsiniz diyeyim. Ben aşağıya tarih de belirteceğim bu videoyu ne zaman çektiğime dair. Belki o zamana kadar çünkü satılmış da olabilir otomobil. Bunu çünkü her geçen gün otomobil kalmıyor kimsenin elinde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Elantra'nın detaylarını göstermeye çalıştım sizlere. Bu arada aracımız 1.6. Bilginiz olsun. Arkasını ben çok sevdim ya. Arkası kesinlikle önünden daha güzel. Evet. Yavaş yavaş kapatalım. Bir sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Bakın dışarıda da bir sürü teslimat bekleyen otomobil var. Bu tarafa geldiğimizde de bir sürü teslimat bekleyen araçlar var. Araçlar gelmiş ama sahiplerini bekliyor. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.